Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle paylaşacağım konu kimyasal tepkimeler ve hesaplamalar. Dört tane sorum var. Bu dört soruyu sizinle tartışacağım. Açıklamalar yapacağım. Ama öyle çok fazla çarpmalar, bölmeler yapmayacağım. Merak etmeyin. Yalnız burada ilk soruda bilhassa çok çok böyle geri dönüşler ve takıntılar aldığım bir özellik var. Onun da üzerinde basa basa böyle üzerine basa basa açıklayacağım ki aman böyle bir şeyde hata yapmayın diye. Evet, şimdi kimyasal tepkimelerde hesaplar konumuza bir girelim, bir giriş yapalım. Ne yapmışız efendim? E, karbon katısının oksijen gazıyla karbondioksit oluşturma tepkimesini ne yapmışız? Sabit hacimli bir kapta ve sabit sıcakta gerçekleştiriyormuşuz. Ee, şimdi neyi sormuşuz? Demişiz ki kapta tepkime süresince katı fazın yoğunluğu. Ha bak işte biraz evvel dedim ya, en önemli kavram bu. En çok hata yaptığınız yer. iki. Gaz fazının basıncı. üç. Gaz fazının yoğunluğu özelliklerinin değişimi için hangisi doğrudur? Şimdi bu tepkimenin oluşumunu, şu tepkimenin oluşumunu bir e, şekil üzerinde şuraya çizeyim ve açıklayayım sana. Şimdi şöyle yaptım. Şu yeşille gösterdiğim karbon katısı. O iki, ikişer atomlu oksijen molekülleri reaksiyon olurken bu karbon katısından tutuyor, oksijenle reaksiyona giriyor ve karbondioksitler meydana geliyor. Bak dikkat ediyor musun? Herhalde şekilde ne demek istedim? Kırmızılar oksijenle birleşen karbonları simgeledi. Anlaştık mı? He, şimdi en fazla hata yapılan yerden başlayayım. Katı fazın yoğunluğu. Arkadaşım, şuradaki katı maddenin, şu gördüğün karbon katısının yoğunluğunu hesaplamak istiyorsan kütlesini dikkat et. Kabın hacminden bahsetmiyorum. Katının kendi hacmine bölersin. Peki zamanla buradaki katının kütlesi ne olacak? Azalacak. Kütlenin azaldığı oranda hacmi de azalacak. O halde, o halde katı fazın yoğunluğu için kütle bölü hacim diyeceğime göre kütle ve hacim aynı oranda azalacağından dolayı evet çok güzel, basınç ne yapmaz? De, şey pardon. Yoğunluk ne yapmaz? Değişmez. Katı fazda yoğunluk değişmez. Ha, geldim gaz fazının basıncına. Şimdi hacim ve sıcaklık sabitse gaz fazının basıncını kim belirler? Gazın mol sayısı belirler. Ha, şimdi bak arkadaşım, şurada özellikle kaç tane oksijen molekülü çizmişim?
Evet. üç, altı tane. He, bir ufak eksiklik yapmışız. O zaman burada da ne yapmak lazım? altı tane e, karbondioksit çizmek lazımdı. Değil mi? He, o zaman öyle olması lazım gördüğün gibi. O halde, o halde gaz fazında, gaz fazında molekül sayısında bir değişiklik evet olmadı. Molekül sayısında bir değişiklik olmazsa gaz fazının basıncında da bir değişiklik olmadı. Peki gaz fazının yoğunluğu. Ha, şimdi bak burada şuna dikkat et. Kütle buradaki oksijenlerin kütlesiydi. Şimdi karbondioksitin kütlesi. E şimdi e, karbon için içine girince karbondioksitin mol kütlesi oksijenden büyük. Dolayısıyla gaz fazının kütlesi e, giderek ne oluyor? Artıyor. Aa, hacim. Hacim dediğin efendim bu kabın hacmidir gaz için. Hacim sabit kalıyor. O halde gaz fazının yoğunluğunda da bir artış ne yaparız? Gözleriz. O zaman o zaman ne oldu? Değişmez, değişmez ve artar. A seçeneğimiz evet çözüm oldu. Evet, devam ediyorum. Ha, neymiş efendim? O çok güzel. Niye çok güzel? Çünkü bir basitse olsa bir sayısal ilişki var burada. Efendim bu tepkimeye göre sıfır nokta dört mol karbon monoksit harcandığında oluşan demir iki oksit ve artan demir üç oksit mol sayıları eşit bulunuyor. Buna göre başlangıçtaki demir üç oksit kaç moldür demiş. Ha, şimdi burada bir şey hatırlatmakta fayda var. Bu hep rastladığım tecrübelerimden dolayı sizlere uyarıda bulmak için kafamda planladığım şeyler. Bazen üniversite sınavında bakıyorsunuz böyle denklem veriliyor. Ha, ama denklem denk olmayabiliyor. Evet, şu andaki denklem denk ama denk olmayabiliyor. Aman böyle bir şey varsa işlem yapacağın denklemin denkleştirilmiş olup olmadığına dikkat et. Eğer denkleştirilmemişse denkleştirmeyi de ihmal etme. Anlaştık mı? Heh. Bu çünkü en önemli konulardan bir tanesi. Efendim şimdi sorunun çözümü için şu tepkime denklemini şöyle aşağıya alıp ufacık bir hazırlık yapalım. Şimdi tepkime denklemini aldım. Ee, başlangıçta diyelim ki biz demir üç oksit bileşiğinden n mol koyduk. Diyor ki bana tepkimeye göre sıfır nokta dört mol karbon monoksit harcandığında, işte eksiği de gösterdim bir alt satırda, sıfır nokta dört mol karbon monoksit harcadım. Ha, o zaman diyorum ki katsayıları bire bir olduğu için demir üç oksit bileşiğinden de sıfır nokta dört mol harcandı. Bak şimdi oluşan demir iki oksit. E şimdi bak demir iki oksitin katsayısı kaç? Görüyor musun? iki. Karbon monoksitin bir. O zaman bundan oluşanın sıfır onda sekiz mol olması lazım.
Anladık mı bunu? Güzel. Artan demir üç oksit. Artan demir üç oksit de N eksi sıfır onda dört. Bak, ifadeleri dikkatli okuyup terimleri yerli yerine oturttuğun anda zaten soru kendiliğinden bir çözüme ne yapıyor? Ulaşıyor. Evet, bunların mol sayıları eşit bulunuyormuş. Yani N eksi sıfır onda dört artan demir üç oksitin mol sayısı, oluşan demir iki oksitin mol sayısı da sıfır onda sekiz. Bunlar birbirine eşit. O halde buradan N eşittir bir onda iki mol çıktı. Ha, şimdi yine söylüyorum. Bak yine söylüyorum. Bir dakika, geldim yanına. Arkadaş. Aa, hocam böyle hemen bir tane yazdık, çıkarttık, eşitledik, bitti. Evet. Üniversite sınavında kimya hesaplamaları öyle çarpmalı, bölmeli, yoğunluk yok, yok virgülden sonra basamaklı, şunu bunu olmaz. Sen bu bilgileri, bu ilişkileri denklemde dikkatli kuruyorsan gayet kolay, işlemi basit olacak. Önemli olan o bağıntıları, ilişkileri tepkime üzerinde ne yapabilmek? Uygulayabilmek. O yüzden yine söylüyorum. Aman ha, soru basit, bunda ben yanlışlık mı yapıyorum veya bir şeyi göremiyorum mu diye kafana takmadan yoluna devam edeceksin. Şimdi üçüncü sorumuz şöyleymiş. X iki ve Y üç moleküllerinden eşit mol sayısında, ha, bak şimdi şu laf önemli. Eşit mol sayısında alınarak tam verimle ayrı ayrı bu bileşikler elde ediliyor demiş. O zaman ne yapalım? O zaman şunların her birinin karşısına bunların X iki ve Y üçten elde ediliş tepkimelerini bir güzel yazalım. Evet, hazırlığımızı yaptık. Yalnız hazırlığı yaptık da seninle de biraz antrenman yapmak için biraz eksik yaptım. X iki ve Y üçü X Y, X Y iki ve X iki Y oluşturmak üzere üç ayrı tepkimeyi yazdım. Yalnız dikkat et, eşitlemedim. Ha, ne yapacağız? Eşitleyeceğiz. Ha, şimdi şöyle yapalım. Bak arkadaş, iki ve üç sayılarını kaçta eşitleyebilirim dersem, ben diyorum ki altıda eşitlerim. Doğru mu? X'in altı tane olması için katsayısına üç yazdım. Buraya iki yazdım. Bundan da altı katsayısını koydum. Oldu mu? Güzel. Şimdi şurada bir baktım. Şurada bir baktım. Y'ler iki ve üç. O zaman şuraya bir üç yaz. Buraya bir iki yaz. Y'ler eşit hale gelsin. Gayet güzel. Ee, sonra da şurada üç tane x olunca şunun da x ikinin de önüne üç bölü ikiyi yaz.
Geldim üçüncüye. Üçüncüde, üçüncüde y'ler üçer tane olması için şunun önüne bir üç katsayısını yaz. O zaman x altı tane olunca bunun da önüne üç yaz. Heh, yani kısacası denklem denkleştirmeyi ne yaptım? Seninle birlikte yapmak istedim. Anlaştık mı? Güzel. Şimdi, şimdi kendi keyfimize göre yapmamız gereken bir olay var. Bak ne diyor? Eşit mol sayısında alınarak. He, arkadaşım bu gibi kolay durumlarda en güzeli şudur. Öndeki katsayılar molleri gösterdiğine göre ilk tepkime için büyük katsayı hangisi ise onu düşün. Her ikisinden de üçer mol al. Oldu mu? Bu durumda x iki ve y ikiden üçer mol aldıysan, katsayılar da üçe iki ise çok güzel de düşündün, aferin, hissediyorum. Hocam x ikinin tamamını harcarım dedin. x ikinin tamamını harcayacaksak biz x ikiyi şöyle bir bitirelim. Oldu mu? Güzel. Y ikiden biraz işlem yapmış olalım. üçe iki olduğuna göre iki mol harcanacak. Demek ki Y ikiden arttı. Ha, şimdi geldim ikinciye. bir buçuğa iki. O halde ben diyorum ki bunların her ikisinden de katsayısı büyüğe göre düşündüm. İkişer mol alsam. Ha, bu sefer ne olur? Bu sefer evet Y üçü tamamen kullanırım. iki mol. Bunun bir buçuğunu kullanırım. Sonuç? Sonuç kim bitti? Kim bitti? Burada bu sefer Y bitti. Tamam mı? Hı. Peki son soruya geldim. Son denkleme geldim. Son denklemde katsayılar, şunun katsayısında bir kaybı koyayım. üçe bir. O halde her ikisinden üçer mol aldım. Eşit mol dediği için. He, bu sefer bu sefer kimi bitireceğiz? Katsayılar üçe bir ise x ikiyi bitireceğiz. Değil mi? x ikiden üç mol harcayacağız. Y üçten bir mol harcayacağız. Ha, şimdi bana neyi sormuş arkadaş? Artan maddeler için. Hmm. O zaman birincide kim arttı? Şuraya yazayım. Birincide Y üç arttı. İkincide kim arttı? X iki arttı. Üçüncüde kim arttı? Gene Y üç arttı. Evet. Buna göre ben de diyorum ki A seçeneği benim sorumun cevabı. Evet, geldik bir grafiksel yoruma. Ha, şimdi grafiksel yorumlarla ilgili olarak ben sana bir şey söylemek istiyorum. Bak arkadaşım.
Sizler nedense bir grafik olduğu zaman hemen şöyle bir yüz değiştiriyorsunuz. Bir düşünceler değişiyor. Arkadaşım grafikli soru aslında en kolayı oluyor. Niye? Çünkü o grafikli soru ağzı var, dili yok hesabı sana sessizce de olsa her şeyleri anlatıyor. Yalnız bütün mesele şu. O grafiğin dilinden anlamak gerek. Tamam mı? Ha, şimdi bakalım bakayım bu grafiğe ben bakarak neleri çıkartabileceğim. Efendim ben bu grafikten neyi görüyorum? Ee, Y ikinin mol sayısı giderek azalmış. Yeşille gösterdiğimiz X ikinin mol sayısı giderek azalmış. He, demek ki, demek ki burada X iki ve Y iki tepkimeye giren maddelermiş. Ama bu arada Z'nin de mol sayısı sıfırdan başlayarak zamanla artmış. O halde, o halde biz buradan şöyle bir şey söyleyebiliriz. Deriz ki X iki ile Y iki tepkimeye girmiş ve Z denilen bir bileşik oluşturulmuş. Tamam. İyi. Peki şimdi bak. X iki mol sayısını kaçtan kaça indirmiş? sıfır ikiden sıfır bire. Heh, şöyle yapıyorum arkadaşım. X ikiden harcanan sıfır onda bir. Y iki sıfır onda beşten sıfır onda ikiye inmiş. Y ikiden harcanan sıfır onda üç. Z ise, Z ise sıfır onda bir mol oluşmuş. O halde onun da oluşanı sıfır onda bir. Ha şimdi bunlar efendim ne işime yarar? Bunlar maddelerin önündeki katsayıları bulmama yarar. Bak sıfır bir, sıfır üç, sıfır bir bunlar mol. Bunlar öndeki katsayılarla doğru orantılı olacak. O halde, o halde ben diyorum ki sıfır birden dolayı katsayıları bir yazarsam sıfır üçten dolayı da Y ikinin katsayısı üç olur. Ha şimdi, şimdi o zaman şurada Z denilen madde X ve Y atomlarından meydana gelen bir bileşik olması lazım. Onun formülünü düşünelim. X kaç tane var? iki tane. Demek ki Z'de de X iki olacak. Burada Y kaç tane var? altı tane. Z'nin içinde de Y altı tane olacak. Eğer katsayısı iki olsaydı bunları iki ile ne yapardım? Sadeleştirirdim. Ha, bu grafikten yola çıkarak hangilerinin cevabını veremeyiz diyor. Z gazının molekülleri kaç atomludur? Harika. Biraz önce yaptık. Değil mi? Belli. Buldum. Tepkime sonunda kapta kaç mol gaz var? E belli. Ne var? sıfır bir mol X iki var. sıfır bir mol Z var ve bakarsan sıfır iki mol de Y iki var. Efendim tepkime tam verimle gerçekleşmiş midir? Ha, şimdi burada da ufacık bir şeyle e, devreye girmek istiyorum. Şöyle. Tepkime tam verimle gerçekleşmiş midir? Arkadaşım, tam verim olması için reaksiyona giren maddelerden birisi mutlaka tükenecek. X iki tükendi mi? Hayır. Y iki tükendi mi? Hayır. Demek ki bu tepkime tam verimle gerçekleşmemiş. Bunun da cevabını çok net bir şekilde gördük. Evet. Tepkime sonunda kabdaki toplam basıncın başlangıçtakine oranı kaçtır? Ha, bunun da cevabını veririm. Nereden veririm dersen, hepsi gaz fazında olduğu için başlangıçtaki ve tepkime sonundaki mol sayılarından veririm. Sana ufak bir ödev vereyim. Grafikten bak. Başlangıçta X iki ve Y iki kaçar molden başladı. Tepkime sonunda da kaç mol var? Oranladığın zaman bunu bul. Ha, şimdi burada E şıkkında diyor ki oluşan Z gazının mol kütlesi ne kadardır? Sayın arkadaşım, grafiğe bakarsın, bakar mol sayısı zaman değerini görüyorsun değil mi? E, ben şimdi mol sayısını biliyorsam buna göre formülleri yazdım ama X'in atom kütlesine, Y'nin atom kütlesine bunlarla ilgili hiçbir bilgi yok. Bunların hiçbir bilgisi olmadığına göre kütleye bağlı olarak hiçbir yorum yapabilmem mümkün olmayacaktır. Öyle değil mi? Evet, böylece bu testte açıklamasını bitirmiş olduk. Yeni testlerde görüşmek üzere.